Merhaba, hoş geldiniz. Matematik çoğumuz için korkulan ve zor bir konudur. Peki sizin matematik becerileriniz nasıl? Evet, hepiniz matematiğin çok zor ve sıkıcı olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Fakat bu programı izledikten sonra matematikle ilgili düşünceleriniz tamamen değişecektir. Çünkü bu programda insan beyninin gücünü ve neler yapabileceğini göreceksiniz. Şimdi size matematiğin hiç de zor olmadığını bize göstermesi için Melik Duyar'ı buraya davet ediyorum. Buyurun Melik Bey. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, sizi ekrandan, e, eserlerinizden ve bin dokuz yüz doksan dört yılında İngiltere'de kazandığınız Dünya Hafıza Şampiyonluğunuzdan biliyoruz. E, hatta matematiği eğlenceli ve kolay hale getiren bir de setiniz var. Zihinsel Matematik ve Hafıza Teknikleri.
Hafıza teknikleri. Evet.
Evet, e, bize biraz bu setten bahseder misiniz?
Tabii memnuniyetle. Bu set beynin sağ ve sol tarafını dengeli kullanmayı sağlayarak kişinin matematiksel becerilerini geliştiren, yaratıcı düşünmesini ve yaratıcı problem çözmesini sağlayan bir set.
Evet.
Ayrıca setin bu özelliğinden dolayı matematiği çok kolay ve eğlenceli hale getirdiği için matematiği herkesin de sevmesini sağlıyor. Bir başka özelliği daha var. Bu set dünyada ilk kez hafıza tekniklerini ve zihinsel matematik tekniklerini ilk defa bir araya getirme özelliğine sahip.
Hı hı. Peki bugün bize bu matematiksel becerilerle ilgili bir gösteriniz var mı?
Bugün gösteriyi ben yapmayacağım. Özellikle zihinsel matematik ve hafıza teknikleri setiyle hazırladığımız bir öğrencimizi size takdim edeceğim.
Öyle mi?
Cenk'i davet ediyorum.
Peki. Cenk'i buraya alıyoruz. Cenk bayağı küçükmüş bu arada. Cenk hoş geldin. Kaç yaşındasın Cenk?
Hoş bulduk. on iki yaşındayım.
Peki Cenk bize ne yapacak şimdi?
Cenk bize hesap makinesinden insan beyninin çok daha hızlı yapabileceğini gösterecek.
Evet.
İsterseniz bunu göstermek için e, seyircilerden, konuklardan birisini davet edelim.
Evet.
Kendisine bir hesap makinesi verelim. Sonra siz istediğiniz sayıların karesini sorun. Konuğumuz hesap makinesiyle yapsın, söylesin.
Hı hı.
Cenk ise zihinsel olarak yapsın, söylesin. Bakalım hangisi daha hızlı yapacak? Bunu deneyelim.
Ben o zaman hemen bir seyircimizi alayım. Sizi alabilir miyiz? Buyurun.
Bakalım Cenk mi daha çabuk yapacak, siz mi? Şöyle bir hesap makinesi verelim size. Evet Cenk. Şimdi ben e, sormaya başlıyorum. kırk beşin karesi.
iki bin yirmi beş.
Bravo. Peki e, doksan sekizin karesi?
dokuz bin altı yüz dört.
<laughs> Nasıl bir şey? <laughs> Peki seksen dokuzun karesi?
yedi bin dokuz yüz yirmi bir.
E, yetmiş beşin karesi?
beş bin altı yüz yirmi beş.
Peki konuğumuz neden söyleyemiyor?
Doğru gidiyor değil mi bu arada?
Biraz hızlı olursanız...
Siz e, sonucu daha hızlı bulursanız lütfen siz söyleyin bize, olur mu? Yani Cenk'ten daha hızlı bulursanız, şimdi bir yarıştasınız, yenilmeyin lütfen, tamam mı?
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Peki o zaman e, soruyorum. yetmiş yedinin karesi?
beş bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Yine yetişemediniz galiba.
Doğru.
<laughs> Son, ve uca uç gidiliyor galiba değil mi? <laughs> Peki. E, o zaman bir dakika. kırk sekizin karesi?
iki bin üç yüz dört.
Yine yetişemediniz.
Doğru.
<laughs> Peki başka ne soralım? E, üç yüz ellinin karesi.
yüz yirmi iki bin beş yüz.
yüz yirmi iki bin beş yüz.
Evet doğru.
Bravo. Ama yetişemiyorsunuz galiba.
Maalesef.
doksan ikinin karesi?
sekiz bin dört yüz altmış dört.
sekiz bin dört yüz altmış dört.
Evet doğru.
Bravo. <laughs> Peki üç yüz yetmiş beşin karesi?
yüz kırk bin altı yüz yirmi beş.
Evet doğru.
Evet.
Siz daha önce yaptıysanız söyleyin. Yapabiliyorsanız.
Bu defa önce yaptım evet.
Öyle mi?
O seferlik öyle.
Peki. altmış ikinin karesi?
üç bin sekiz yüz kırk dört.
üç bin sekiz yüz kırk dört.
Bir, biraz daha zorlaştım bence.
Bravo. Bravo.
Biraz daha, evet, zorlaştım.
Öyle mi? Yazık değil mi şimdi?
Evet.
<laughs> Peki Cenk, dört yüz yetmiş sekiz.
iki yüz yirmi sekiz bin dört yüz seksen dört.
Evet doğru.
Bravo sana. Peki altı yüz yirmi üç.
üç yüz seksen sekiz bin yüz yirmi dokuz.
Evet doğru.
Doğru mu? Bravo. Peki beş yüz kırk yedi.
iki yüz doksan dokuz bin iki yüz dokuz.
Evet doğru.
Bravo Cenk, gerçekten inanılmaz.
Evet, gör, görüyorsunuz, evet.
Peki dokuz bin dokuz yüz seksen üç.
doksan dokuz milyon altı yüz altmış bin iki yüz seksen dokuz.
Daha neler? <laughs> Dur bakalım. doksan.
doksan dokuz milyon altı yüz altmış bin iki yüz seksen dokuz.
Yemin ediyorum ben buradan bile okuyamam. <laughs> Tebrikler Cenk. Gerçekten tebrikler. Peki Cenk, beş bin yüz on yedi.
yirmi altı milyon yüz seksen üç bin altı yüz seksen dokuz.
Ay bu kadar çabuk nasıl yapabiliyorsun ama? Hayret bir şey.
Evet doğru.
Doğru değil mi?
Evet.
Bravo. Gerçekten bravo Cenk sana. Size çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Peki bir şey soracağım Melik Bey.
Tabii.
Ee, Cenk matematiğe yani özel bir yeteneğe mi sahip? Yani doğuştan mı yetenekli bu çocuk?
Hayır, beyninin sağ ve sol tarafını dengeli kullanmayı öğrenen ve doğru teknikleri kullanan herkes bu hıza ulaşabilir. Yeter ki doğru tekniği kullanın. Örneğin Cenk bu teknikleri sadece iki aydır çalışıyor.
Cenk, peki bu tekniğin sana yararı oluyor mu?
Oluyor.
Nasıl mesela?
İlk başta kendime olan güvenimi kaz- geri kazandım.
Hı hı.
Der, eskiden matematikten korkuyordum ve sevmiyordum. Artık bu tekniklerle matematiği seviyorum ve kolay geliyor bana. Derslerimde de daha başarılıyım.
Evet, gerçekten başarıyorsundur eminim. Peki sana çok teşekkür ediyoruz Cenk.
Hangimiz kaybederse hesabı o ödesin demiş. Kortekse bu bilgi kaydedilmiyor. Peki ama şöyle bir düşünün. Oradaki tüm bilgileri hafızama aldıktan sonra, evet hazır mı orası? bir bir sıfır sıfır bir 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 sıfır.
E, gösteri tek kelimeyle muhteşemdi.
Hafızayla mümkün olamayacağını zannettiğimiz birçok şeyin yapabileceğini gördük.
Melik Bey'in bahsettiklerinden sonra sağ ve sol lobun çalıştırılması beynin, bunlardan sonra olabileceğine inanıyorum.
Programı seyretmeden önce yani nasıl olabileceğini, yöntemlerini bilmediğimiz için böyle bir şeye pek inanmıyordum. Fakat e, Melik Bey'in bize verdiği ipuçlarından e, gerek ipuçları olsun gerek öğrenme teknikleriyle yapılabileceğini.